Evet sevgili seyirciler, karşılaşmanın ardından kalecimiz İrfan Can Eğribayat'la birlikteyiz. Evet İrfan Can, bugün istediğimiz galibiyeti, yani tur için avantajlı skoru elde edemedik ama 0-0'lık bir skor çıktı ortaya ve tur rövanşa kaldı. Maçla ilgili bir önce genel değerlendirmeni rica edebilir miyim? Nasıl bir maç oldu senin gözünden?
Bence iyi oynadık. Benfica çok kaliteli ayaklara sahip bir takım. Topa sahip olmayı seven ve bunu başarabilen bir takım. Bazen biz sahip olduk, bazen onlar sahip oldu. İki takım da birazcık kontrollü oynadı. Çünkü ikinci ayağı olan bir karşılaşma. Tabii ki 10 kişi kaldıktan sonra biraz baskı da kurduk ama maalesef golü bulamadık. 0-0 bitti. Yani hiç oynanmamış gibi ikinci maça tek maç gibi bakıp kazanmaya gideceğiz inşallah. Dediğim gibi çok iyi bir rakip. Biz de bugün iyi oynadık. Özellikle savunmada iyi durduğumuzu düşünüyorum. Çünkü bazı pozisyonlarda çok uzun süre topa sahip oldular. O bölümde bizim arkada iyi kapanmamız gerekiyordu. Onu iyi yaptığımızı düşünüyorum. Tabii ki kazansak çok daha güzel olurdu. Taraftarlarımız da çok mutlu olurdu. Ama maalesef olmadı. İkinci maça bakacağız inşallah.
Çok sert bir maç oldu. 34 faul var maçta İrfan Can. 8 sarı, bir kırmızı kart var ve oyun birçok kez özellikle orta sahada belki de taktik faullerle çok kesildi. Oyunun hani akması ya da çok böyle tempolu bir oyun olmasına Benfica izin vermedi. Bu sertliği bekliyor muydunuz? Yani sen bu kadar sert bir maç olacağını tahmin ediyor muydun?
Tabii ki bekliyorduk. Çünkü dediğim gibi bunun ikinci ayağı var. Onlar ikinci maçı kendi evlerinde oynayacaklar. O yüzden kontraları kesmeye çalıştılar. Bizim üstünlük kurduğumuz anlarda faul yapıp oyunu soğutmaya çalıştılar ki son bölümlerde çok fazla da süreye oynadılar. Bunlar futbolda olan şeyler. Belki biz ilk maçı orada oynasaydık biz böyle yapacaktık. İkinci maç dediğim gibi artık tek maç usulü gibi kazanmaya gideceğiz. Ama önce bir Kocaelispor maçımız var ligde. Geçen hafta bir puan kaybıyla başladık maalesef. Ama arka arkaya alacağımız galibiyetlerle ligde de tekrardan o mutlu olduğumuz, istediğimiz noktaya geleceğimizi düşünüyorum.
Hem Göztepe maçı hem bu akşam kalesini gole kapatan bir Fenerbahçe vardı. İşin savunma tarafında hakikaten işlerin iyi gittiğini gösteren bir istatistik diyebiliriz. Bunu atacağımız gollerle de umuyorum hem ligde hem Avrupa'da taçlandırıp süsleyip istediğimiz hedefe ilerleyeceğiz. Seni de bu son iki maçtaki performanstan dolayı kutluyoruz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun, iyi yayınlar.
Çok mersi. Evet, İrfan Can Eğribayat maçın ardından görüşlerini bizlerle paylaştı. Nelson Semedo bizimle birlikte, Saruhan tercümede bizlerle birlikte olacak. Evet, ilk karşılaşma 0-0 bitti. Rakip 10 kişi kaldıktan sonra baskısını arttıran ve gol arayışlarını sürdüren bir Fenerbahçe vardı. Offside'e takılan bir golümüz var ve neticede tur ikinci maça kaldı. Nasıl değerlendirir karşılaşmayı?
Well, The game finished 0-0, especially after open start play with 10 players. We also increased our pressure on the opponent. We also scored a goal, but it was disallowed because of offside. So we will also try our chance for the second leg to be qualified. So what would you like to say about the game?
I think we had two different parts on the game. I think the first half, Benfica had more time the ball. They didn't create much, that's true, but they had more time the ball. They controlled more the ball. We had some struggles in our pressing, especially when they were dropping men on the first line. But second half, I think we came back better. We did a good second half. We create chances as well. We scored a goal that was disallowed for this. And we started pressing more, especially when we had one player more. But it's all open. I think we go there. We have to go there to play for win, and bring the desire that we had here at home. I'm pretty sure that our fans will travel to support us there, and we hope to give them some happiness there.
Bana göre oyunu ikiye ayırabiliriz. Oyunu iki farklı noktada değerlendirebiliriz. Birinci yarı ile ilgili konuşacak olursak eğer Benfica çok daha fazla topa sahip olan takımdı. Evet, her ne kadar çok fazla fırsat yaratamamış olsalar da topun kontrolü genel anlamda onlardaydı. Biz baskı anlamında birazcık sıkıntı yaşadık ilk yarı. Özellikle hattın önüne oyuncularını getirdiklerinde, top almaya oyuncuları geldiklerinde o noktalarda birazcık sıkıntı yaşadık. İkinci yarı ile alakalı olarak daha iyi olduğumuzu söyleyebilirim. Şanslar yarattık. Sayılmayan bir golümüz var. Offside'a takılan. Sonrasında baskımızı daha da arttırdık. Özellikle bir oyuncu fazla oynadıktan sonra daha fazla bu baskıyı yaratmış olduk ve fırsatlar da yakaladık. Tabii ki de Portekiz'e kazanmak için gideceğiz. Buradaki isteğimizi ve arzumuzu Portekiz'e taşımak niyetindeyiz. Bunu yapmak durumundayız. Orada da aynı şekilde taraftarlarımızın bize olan desteğinin yüksek olacağını düşünüyoruz. Ve tabii ki biz de bu destekle beraber onlara mutluluk vermek istiyoruz alacağımız neticeyle.
Çok teşekkür ediyoruz.
Thank you.
Thank you. Evet sevgili seyirciler, karşılaşmanın ardından Nelson Semedo'nun görüşlerini sizlerle paylaştık.